Ulan kahvaltı diye iki dilim şey veriyorlar, bir de bu alıyla getirirler.
Karede yer almak istemez ki.
Görüyorsun değil mi abi? Meşhur oldu. He? Meşhur adamların yanında hemen bu şey geliyor.
Ulan kahvaltı diye iki dilim şey veriyorlar, bir de bu alıyla getirirler.
Karede yer almak istemez ki.
Görüyorsun değil mi abi? Meşhur oldu. He? Meşhur adamların yanında hemen bu şey geliyor.
Afiyetler olsun efendim. Canım hoş geldin. Sen canımın canısın. Ay ben oteldeki kişi sandım. Ay, hani şey görevli, turizm görevlisi.
Hadi otur da bir kahvaltı
Adama çekiyor.
Ha, evet.
Yani afiyetler olsun.
Teşekkürler.
Edebiyatçılar.
Baba.
İyi varsınız. İyi varsınız. Şimdi Nazım hocamız, arkadaşımız var. Her birimiz ayrı yer söylüyordu. Yani bu işi ilk olduğunda Emine Hanım bunu gelene.
Polat Alemdar ha? Buradayım abi.
Ama şey oldu abi şurada.
Hocalarla beraber aslında şey
Yılmaz Bey, aslında hepimiz şöyle arkaya dizilsek de Ercan Hoca'yla
Bu ortam.
Ben köyümden göç eyleyip çıkalı, yanlışlar doğruyu yutuyor emmi. İnmişler kentlere kurdu çakalı, görüp şairliğim tutuyor emmi. Her taraf binayla dolup taşmakta, yollar dağları da delip aşmakta. Buna yaratanı bile şaşmakta, çocuklar sokakta yatıyor emmi. Hastalar tek sıra kuyruğa girmiş, doktor 100 kişiye bakabilirmiş. Kimisi kuyrukta canını vermiş, herkes birbirine atıyor emmi. Göbeğe ve kaşa küpe takıldı. En kuytu yerlere dövme yapıldı. Töre utancından sindi, sokuldu. Kadınlar bedenin satıyor emmi.
Yokluğun elinde donup yananlar, kadere inanıp hep aç kalanlar, yağmuru duayla yağar sananlar, okuyup rüyaya yatıyor emmi. Acemi elinde şaşırmış şiir, aydınım diyenler her gün didişir. Kalçadan, göbekten yazanlar şair, emek, ekmek diyen yatıyor emmi. Her suyun başına bir dev oturdu, kimi çaldı Washington'a götürdü. Kimisi Haçlıyla ortaklık kurdu, kimi ithal buğday satıyor emmi. El denecek, el mi kaldı el desem, dil denecek, dil mi kaldı dil desem, bel bağlayıp bellemedik bel desem, egemenlik hapı yutuyor emmi. Sapacalı boşa tüm çabaların, mafya işe salmış akbabaların. Bir bugünden de kötü olacak yarın, karga güle konmuş ötüyor emmi.
Bak filmini çıkartıyor. Ben de onaylıyım diyor bakanlıktan. Evet. Kimse beni susturamaz diyor. Öyle hoşuma. Dolandırın, dolandırın diyor. Var ya, o çok enteresan komedi.
Ben sadece hanımımın bir Ben bayanın yanından söyleyemedim işte. Onları ben gururuma yediremedim.
Oh. <laughs> Olur mu?
Veya bayan dedi ki herkes
İki ihtiyar. Birisi şu yatta, öbürü şu parkta yaşar. Birisi beğenmez baklava böreği, öbürü çöplükte arar ekmeği. Bu ülke tezatlar ülkesi. Bak işte iki kadın. Birisi evin hanımı, öbürü kapıcının karısı. Birinin kirletmek dünyayı, öbürünki temizlemek. Bu ülke tezatlar ülkesi. Bak işte iki çocuk. Birisi simit satar, birisi alır. Birisi şu gördüğün yalıda, öbürü su dibinde kalır. Bu ülke tezatlar ülkesi.
Şimdi sahnede aileyim. Şair susmaması lazım.
Vesikalı.
<laughs> Kalem susar ama yürek susmaz diyor. Yaşadığın sürece benim yüreğim konuşacak diyor. Çok da şiirce yüreğimizi titrettiği için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Tabii ki amacımız
Yaran birileri var. Ben acaba hayvan mı yarıyor diye okuyorum hikayeyi derken yorumlarla birbirimizin yüreğine atmaya başladık. Sonra baktık aynı bakanlıktan, Kültür Bakanlığı'ndan emekliyim ben de. Dedim ki ben de Kültür Bakanlığı'ndan, aa ben de derken kaynadık. O dostluk gidiyor Emine Hanım diyor, biz gençlerin arasında, çoluk çocuğun arasında oyuncak olduk diyor. Bir yer açılsın ki diyor, biz orada toplanalım, aynı ruhu, o sinerjiyi diyor, yaratalım, yaratalım.
Ya ihtiyarlar olsun değil mi?
Çünkü gençlerin bize ihtiyacı var dedi. Beni kandırdı, edebiyat sitesini açtırdı.
Ne güzel olmuş.
Arkasından <laughs> bir bakıyorum yıllarca yazıştım. Başka bir sitede.
Evet.
Ben alkış istiyorum.
Kime? Mehmet Seviş'e.
Mehmet Seviş Edebiyat Galerisi'nin
Emine Hanım sen açılışı burada yapıyorsun. Orada işe yaramayacak hiçbir şey.
temellerinde. Orada olmayacak. Orada hoş geldin de Allah'a ısmarladık diyeceğim.
Aynen öyle oluyor.
<laughs> Burada Dostlar Meclisi. Ve bizi bir arada toplamamızı sağlayan enerjiyi verdi. Yani kavla şey oldu. Kibrit hani ateşlemeyi derken arkasından bir baktım. Emine Hanım sizinle hep yazışıyorduk. Siz benim şiirlerime o kadar güzel yorumlar getiriyordunuz ki ben sizi yorumlarınızdan tanıyorum. Allah Allah. Hatırlamaya çalıştım. Hep mitoloji, gezdiği yerleri şiir diliyle o kadar güzel resmediyordu ki ben görmediğim yerleri Aspendos'u ben şairimin yürek gözüyle görmeye başladım. Onun adı da Aktaş, sazıyla, sözüyle, yüreğimizde öyle güzel Akdeniz dalgalarıyla şarkı yapıyor.
Sözüyle.
Derken etkinlik yapalım dedik. Etkinlik oldu. Ama olmadan önce dedi ki Mehmet Seviş, ben bir arkadaşı getireceğim yanımda. O da, var mı yer? Var dedim. Geldi. Saçı uzunmuş. Onun adı Şemsi. O da kendisini belli etmiyor.
Ben.
Ama şiir falan da okumadı. Çünkü 60 şaire hiç düşmedi, ona sıra gelmedi. Esas düşmesi gereken. Ama Antalya'ya beni konuk ettiler. Bir etkinlik yapıldı orada, bir sazlar, sözler. Baktım orada ben Sapacalı'yı tanıdım, orada Yilmaz, Türkyilmaz. Her ikisini aynı anda tanıdım, iki saz. Ay, ben dedim ki kendimi kaybediyorum şairlerin, gerçek şairlerin arasındayım.
Emine telefon çalıyor.
Ve ben iki değere Yilmaz, Türkyilmaz, uluslararası bir isim, elçimiz Türkiye. Ben önce Yilmaz Türkyilmaz ve sevgili oğlu Eskişehir'den teşrif etti.
Efendim. Alo.
Onların ikisine çok teşekkür ediyorum.
Alo. Gül Hanım siz misiniz? Gül Hanım siz misiniz?
Ve Sapacalı benim ölümden ötede dostum olacağı için, o çünkü Anadolu'nun yürek sesi değil mi ki bana Mehmet Emin Yurdakul'u tanıştırdı.
Alo. Buyurun. Benim Gül Hanım sizsiniz değil mi? Öyle mi?
Evet, ben Mehmet Emin Yurdakul'u tanımıyordum.
Kimin?
Bir edebiyatçı olarak utandım. O da dedi ki ben de tanımıyordum.
Kim?
Ben onu Anadolu şiiriyle tanıdım.
Kim nereden gelecek hanımefendi? Gül Hanım.
Ondan sonra şair oldum dedi.
Kim? Alo.
Aksi halde olmayacaktım dedi. Ben onu yürekten alkışlıyorum.
Bir dakika.
Hem de nasıl? Hem de
Emine Hanım pardon. Emine Hanım evet.
Daha sonra,
Cumhuriyet Kadınlar Kulübü'nden.
çok güzel.
alo canım, canım.
Benim tarzım şiir.
Ha.
Onun.
Tamam, haberim var. Birazdan.
Annem gibi bir annesi varmış gibi aynı.
Ali Bey'de. Tamam canım, öpüyorum, hoşça kal.
Hiçbir şeyden
Derken
bir şey.
Nerede kalmıştık?
Evet, bu arada şairimiz var, halk şairimiz. Ama hiç tanımıyorum. Bazen onları aramızda görüyoruz filozof gibi. Bazen bir otobüs durağında, bazen bir parkta. Yalnız ya ufka bakıyor, ya dağlara bakıyor, ya yeşile, ya da sümüklü küçük bir Türkmen çocuğuna bakıyor. O bakarken neler yazıyor gözler, yüreğiyle. Bir baktı ki ve adam gidiyordu. Evet gidiyordu. Ve adam gidiyordu. Beyoğlu'nda gidiyordu. Dedim ya ben kendimi görüyorum. Bizi görüyoruz. Ve ben o halk şairimiz, öğretmenimiz beni kızı kabul etti. Ben seni bundan sonra babanım dedim. Ben onun için ona babacım diyorum. Ökkeş Öztürk'e geldiği için, çelengi soframızda yer aldığı için teşekkür ediyorum. Unuttum. Hem de bize burada bugün de eşlik etmek adına o gençler geldi. Onların gıyabında da ben alkışlıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz ona.
Çok teşekkürler hepinize. Unutmadım değil mi? Başka kim?
Var.
Ben eşim bulaşıklarımı yıkadı.
Eşi.
Eşim evi temizledi.
Burada arkadaşımız var.
Sen dedi edebiyatla uğraşırken, <laughs> sen dışarıda koşarken ev çok yalnızdı dedi. Ve ben bu evi sensiz çok boş görüyorum. Dedim ki Ankara'dan, Akdeniz'den, kuzeyden barış güvercinleri gelecek dedim. O zaman hiç yalnız olmayacak dedim. Gerçekten bir geldiler ki ah sazlarıyla sözleriyle olmanızı isterdim. Esas konseri biz o kendi aramızda verdik. Muhteşem bir güzellik yaşadık. Bir aile olduğumuzu inandık. Ben aileyi anne baba çocuk bilirdim. Meğerse aile bizmişiz.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel bir şey.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok.
O anları, kareleri baktığımız zaman bir fotoğrafa önce toplulukta bene bakarız, ben derim. Sonra kenarlara bakar, aa annem babam, aa bu yakın arkadaşım, aa bu çocukluk arkadaşım. Ama o kareleri donduran kişiyi hep unuturuz. Ben onu unutmak istemiyorum. Yıllarca sağ olursak birlikte inşallah Mehmet Sökmen kamera arkasındaki bizim edebiyat severler, şiir dostumuz, gönül dostumuz, müthiş videolarla bizi renklendirip o anı yaşatan insana teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Bizi bize gösteren kişi.
Evet, evet, bizi bize gösteren kişi.
Seni de alkışladık demin yani. Siz yoktunuz.
Hoş geldiniz
Sizden
Öyle mi?
diyorum.
bahsetti.
Mehmet Sökmen'e.
Ciddiyim ben dedim.
Bulaşıklarımı yıkadı dedi.
Biz bilim damlarız. Kök var, Kök orada.
Evet.
Şimdi birimizin de diyorum ki hani Emine Hanım için konuşması lazım asıl.
Kök orada. Şimdi esas ona geliyor sıra.
Evet.
Şimdi Edebiyat Galerisi'ni kurmadan önce hikayeler birlikte sanal ortamda yazı yazıyoruz. Emine Hanım biraz önce bahsettiği gibi. Emine Hanım bir başlık attı. Sanırım kitabının adında bir şey oldu değil mi o?
Tecavüz kaçınılmazsa zevk almayı bileceksin.
Yani evet. Şimdi o başlığı atınca o dini yayın yapan veya yazılım yapan o şirket hemen ertesi gün bunu protesto etti ve attı.
Aa, Yani sadece adı için değil yani. O zaman insanı pasifize eder.
Ben dedim ki olmaz böyle. Peki ne yapacağız? Emine Hanım bilmem kim site kurmuş oraya mı girelim? Bilmem kim site oraya kurmuş oraya mı gidelim diye 3-5 tane isim önerdi. Ya dedim Emine Hanım yani onların ha Mehmet Kel ha Kel Mehmet. Yani değişen bir şey yok. Ha Ahmet'in sitesini yazmışsın ha Mehmet'in sitesini yazmışsın, kafalar aynı. O zaman ne yapalım dedi. Vallahi dedim yapabilirsek kendimiz yapalım böyle bir şey. Ama benim dedim yapma şansım yok. Emine Hanım dedi ki ben varım. Vallahi dedim sen varsan ben ikinci insan olarak hemen arkandayım. O bugünkü ortamın başlangıcı bu. Fakat o yetmiyor. Olay oldu, biraz palazlandık. Emine Hanım dedi ki hadi bir gelin de bir etkinlik yapalım. Sağ olsun Türkiye'den de değişik yerlerden 60-70 tane şair toplamış. Biz de geldik. Fakat hiç bilmiyoruz. Ana, az önce hanımefendiye dedim, ana yüreği, tam bir ana yüreği. Yani Edebiyat Galerisi'nin ana yüreği o. Bu sefer biz buraya gelmeden 2-3 gün önce ameliyat olmuş veya bir hafta önce.
3 gün önce.
Ya ölmeye çalışıyor ama
Dostların sevgisi onu ayakta tutuyor. Daha fazla uzatmaya <laughs> mecbur.
sonra geldik buraya ve Sarı Kız tepesine çağırdı bizi. Ondan sonra geldik.
Ağlamayın ya.
Vay vay vay.